Mutlu günler sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeli. Hoş geldiniz. Evet, bugün ekonomi adına neler var? Dolar kuru tarihi zirvesinde sınırlı yükselişini devam ettiriyor. Kur yeni güne 28.51 zirvesinden başladı. Diğer taraftan euro fiyatları da sığ piyasada 30 lirayı geçti. Diğer taraftan ekonomist Atilla Yeşilada'nın bir tweet'i var. Önemli bir tweet. Pek çok ekonomist de aslında onaylayarak da paylaştı Twitter'da. Diğer taraftan Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki'nin önemli bir açıklaması var ama o açıklamadan daha önemlisi galiba dün gece meclisten geçen yasa, bu yasa neler getirecek hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, Mehmet Özhaseki ile başlayalım istiyorum. İstanbul'da birkaç sene içinde 500-600 bin konut yapacağız dedi. Tabii 500 ile 600 bin arasında 100 bin fark var. Hani söylerken kolay ama diğer taraftan Mehmet Özhaseki buna bağlı olarak da konut fiyatları bir yıl içinde düşecek dedi. Mehmet Özhaseki bunları söylerken dün gece de meclisten çok önemli bir yasa geçti aslında. Yasada şöyle izleyicilerimize de anlatalım. Üstünde bina bile olsa eğer istenirse rezerv alan ilan edilebiliyor. Hem bu yasayı nasıl değerlendirirsiniz hem Mehmet Özhaseki'nin açıklamalarını nasıl buldunuz? Böyle başlayalım, buyurun lütfen.
Şimdi tabii yani memlekette dokunulmadık bir tapu hakkı kalmıştı. O tapu hakkını tapu güvencesinde buharlaştırırlarsa ondan sonrası kıyamet. Önce onu söyleyeyim. Çünkü tapu hakkı çok önemli bir haktır ve bizim insanımız da geleneksel olarak tapu güvencesine çok itibar eder. Sen ortadan tapu güvencesini kaldırırsan onun siyasi, sosyal ve iktisadi yansımaları farklı olur. Bunu bir kenara koyayım. Şimdi konut fiyatlarının düşeceğini iddia eden kişinin aklını peynir ekmekle yemiş olması gerekiyor. Çünkü konut maliyetleri düşmüyor. Bakın ben inşaat sektörünü yakın takip ederim. Müteahhit arkadaşlarla da, işçi arkadaşlarla da, işte kalfa vesaire kişilerle de konuşurum. Şu anda deprem dolayısıyla Güneydoğu'da işçi yevmiyeleri 1500-2000 lira. Şimdi işçi yevmiyesinin 1500-2000 lira olduğu bir ortamda sen konut fiyatlarını nasıl düşüreceksin ve işçi yok. Yani yüz binlerce konut yapılıyor, yapılacak. Talep çok yoğun ama bunu yapacak işçi yok.
Hı hı.
Dolayısıyla konut fiyatlarının düşmesi için bir sebep yok. Yani hep dediğim gibi insanlar Bir hayal peşine kolay sürüklenebiliyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Hatırlar mısın? Bir arkadaş vardı, işte araba fiyatları düşecek diye arabasını satmıştı. Şimdi dört lastik alamıyor o parayla. Arabada ne olduysa konutta da olacak. Konut fiyatları artmaya devam edecek. Kiralar artmaya devam edecek. Niye? Çünkü konut fiyatları arttığı müddetçe ve böyle bir konut eksikliği yaşandığı müddetçe konut fiyatlarının düşmesi için bir sebep yok. Siz zorlarsınız, konut satışlarını imkansız hale getirirsiniz, kredileri kısarsınız, bilmem ne falan filan, konut fiyatlarını düşürürsünüz.
Evet.
Düşürdüğünüz zaman olur, müteahhitler iflas eder. İnsanlar yeni konut yapmazlar. Konuttan zarar ettiğini gören insanlar konut almazlar ve en nihayetinde bu sefer arz eksikliğinden dolayı konut fiyatları delice artar.
Evet.
Şimdi sonuçta bu tamam ya, hayır, müteahhit para kazanmasın, zaten çok para kazanıyorlar. İşte arsa sahibi para kazanmasın, zaten çok kazanıyorlar gibi bir eğilim var. Sonuçta onlar para kazanmazsa adam konut yapmaz. Yani adam babasının hayrına konut yapmıyor. Maliyetini koyuyor. O maliyetin üzerine karını koyuyor. O konutu yapıyor, satıyor ve para kazanacak. Para kazanmadığı bir durumda sen adamı para kazanamaz hale getirirsen adam ya iflas eder, borcunu harcını ödeyemez, bu zincirleme olarak geriye döner, finans sistemine kadar gider. Ya da konut yapmaz. Bu sefer piyasada ciddi bir konut eksikliği ortaya çıkar. Şimdi bakın, konut sorununun ortaya çıkmasının temel sebebi bir kere Türkiye çok fazla göç aldı. Bu adamlar sokakta yatmıyor, çadırda da kalmıyor, ev talep ediyorlar. Bir kere bir talep var. İkincisi, Türkiye nüfusu artıyor az veya çok. Nüfus artmayla beraber sosyal yaşantımız, kültürümüz değişiyor. Eskiden annesi babasıyla birlikte yaşayan insanlar şimdi evlenince ayrı eve çıkıyorlar. Yani eve gelin gelme işleri falan bitti neredeyse. Bu da bir talep doğuruyor. Sen bu insanlara ev üreteceksin. Üstelik de evlerin istenen yer büyük kentler. Yani işin olduğu kentler. Adam köyünden kalkıyor, büyük kente göç ediyor. Yani köyünde evi var ama artık orada oturmuyor. Adam büyük kentte iş bulunca büyük kentte yaşaması gerekiyor. Orada ev talep ediyor. Siz şimdi akıllıca yöntemlerle bu talebi karşılayamazsanız fiyatların anormal miktarda artmasının önüne geçemezsiniz. Bunu zecri tedbirlerle yaparsanız ya başaramazsınız, başarırsanız bu işte temin dediğim gibi arz eksikliği gibi başka sorunlara yol açar. Onun için konut fiyatlarının düşeceğini bekleyenler ve buna göre şey yapanlar büyük bir hayali sükuta uğrayacaklardır.
Evet.
Konut fiyatları enflasyon oranında artarsa zaten fiyatı artacaktır.
Evet.
Enflasyon oranından az artabilir.
Burada da konuta yatırım yapanlar zarar eder. Yarın öbür gün onlar da konuta yatırım yapmaktan vazgeçerler. Bunun da başka sorunları olacaktır. Ama talep bu kadar yoğunken Ebru, sen konut fiyatlarını düşüremezsin. Şimdi konutla ilgili sorun şu: hem talep yoğun hem maliyet artışları kontrol edilemez seviyede.
Evet.
O ya da bu sebepten.
Evet.
İki, Türkiye'de bir de deprem gerçeği var. İnsanlar mesela İstanbul'da oturuyor ama depremden korktuğu için eski evinden çıkıp yeni bir ev almak istiyor. Bu da durduk yere yeni bir talep yaratıyor. İktidar 20 yıldır bu sorunu halledemedi. Halbuki önünde 20 yıl vardı 99 depreminden sonra.
Evet, o yüzden birkaç sene içinde 500-600 bin konut nasıl yapacaklar ben de merak ediyorum.
Yani
99'dan beri yapılamayan konutları. Evet, peki o zaman Atilla Yeşilada'nın tweetine geçelim mi Murat Bey? Görünen o ki ekonomide pek çok şey hep konuşuyoruz zaten seçim sonrası, yerel seçim sonrası tufan diyoruz.
geçelim.
Atilla Yeşilada da bir tweet attı. Aslında pek çok ekonomist tarafından da onaylandı ve tekrar paylaşıldı bu tweet. Şöyle diyor Atilla Bey, aklı olan malını satar, kredisini kapatır. Yerel seçimden sonra TL'de değil, faiz depremde, faiz deprem olacak. Özür dilerim, tutamadım.
Faiz de deprem olacak.
Faizde deprem olacak diyor.
Vallahi ben çok katılmıyorum. Şimdi bir kere kredi hangi kredi? Yani eğer sabit faizli bir kredi ise, yani düşük faizden alınmış bir kredi ise ki bugünkü faizler bile düşüktür. Malını satıp da krediyi kapatmak akıllıca değil. Değişken farklı faiz, yani BCH gibi faizli krediler varsa o düşünülebilir ama onun da daha vakti var, şey var. Ben enflasyonist ortamın sona ermeyeceğini, enflasyonist ortamın sona ermediği müddetçe de malda kalmanın her zaman daha akıllıca olacağını düşünüyorum. Çünkü faizler ne kadar arttırırsan arttır kolay kolay enflasyonun üstüne çıkamaz. Biz Türkiye'de geçmiş Atilla Hoca'nın da yaşadığını biliyoruz. Geçmişte çok yüksek faiz dönemleri yaşadık ama enflasyon da çok yüksekti ve gene malda kalan kazandı. Yani enflasyonda aslında size enflasyondan en iyi koruyan şey maldır. Yani malı satıp krediyi kapatmak bana çok makul ve mantıklı gelmiyor. Çünkü tamam, seçimden sonra deprem faizli olacak, olacak. Ama TL'de deprem olmayacak demek, seçimden sonra enflasyon durdurulacak demektir. Kurlar durdurulacak demektir. Bunun da iktisadi bir temeli yok. Yani böyle bir öngörünün iktisadi bir temeli yok. Bunu başarabilecek bir güç ve niyet yok. Yani böyle bir güç yok.
Evet.
Dolayısıyla TL'de deprem olmayacak demek bana çok makul gelmedi. Atilla Hoca ile konuşmak lazım. Yani Atilla Hoca burada neyi kastetmiş? Ben bu görüşe katılmıyorum işin açığı. Yerel seçimden sonra
Yani şöyle denilse peki ne dersiniz? Hani faizle deprem olacak derken yerel seçimlerden sonra faizler çok yükselecek. O yüzden hani faiz işine girmeyin aslında biraz daha akla yatkın olabilir mi? Ne dersiniz?
yani olabilir ama dediğim gibi faizi nasıl kullandığınla ilgili bir şey. Ben bir kere yerel seçimden sonra TL'de deprem olmayacak, TL'de değil faizde deprem olacak görüşüne katılmıyorum. Yerel seçime kadar kurları baskılamaya devam edecekler. Etmeye çalışacaklar. Bak bugün arttı. İşte 28.50'yi geçer mi diye sormuştun sen. 28.50'yi geçecek demiştik.
Evet.
Geçti. 29'da geçecek, 30'da geçecek. Ama bu baskının devam ettiğini biliyoruz. Şimdi bu baskı gücü bittiği anda bu sefer ne bileyim böyle yavaş yavaş tatlı bir meyille çıkan kur bir anda zıplayacak. Bunu engelleyecek güç yok. Çünkü engelleyecek kaynak yok. İşte döviz arıyorlar, bulamıyorlar. Faizde deprem olacak, doğru, faizleri yükseltecekler. Biz geçmişte bunu gördük. Yani meşhur Çiller bonoları hikayesini anlatmıştım. 3 ayda %53,5 faiz vermişti devlet. Kurları ve enflasyonu kontrol etmek için. Ne oldu? 3 ayda %53,5 Ebru. Yani bunları yaşamamış, piyasada yaşamamış insanlar olsak deriz yani 3 ayda %53,5 faizin yıllığı neye denk gelir? Otursun hesap etsin herkes. Ama devlet o faizi ödedi. Ne kurlar kontrol altına girdi, ne enflasyon kontrol altına girdi. Yani bu iş. Ve o zaman da malda kalan kar etti. Onun için bu tip öneriler tehlikeli öneriler. Yani malını sat, kredini kapat. Bilemiyorum. Yani dediğim gibi Atilla Hoca ile keşke bir şeyde tartışabilsek bunu. Platformda tartışabilsek. Bir kere ne kastettiğini daha net söyler. Yani bir tweette kendini çok iyi ifade edememiş olabilir veya biz yanlış anlamış olabiliriz. Ama şunu çok net söyleyeyim. Şeyden sonra, yerel seçimden sonra TL'de de, kurlarda da, faizde de, enflasyonda da kıyamet kopacak.
Evet. Peki o zaman bugün de böyle noktalayalım. Maalesef bugün yine güzel şeyler konuşamadık. Dileriz ve umut edelim ki yarın ekonomi adına güzel şeyler olsun. Bari buradan keyifli şeyler konuşalım. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.